Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Normalde videolar gelecekti ama böyle bir buçuk hafta, 2 hafta sonra artık düzenli gelmeye başlar. Haftada en azından 3 video, 4 video gelmeye başlar diyebilirim. Şimdi çekiliş sonuçlarını videonun sonunda açıklayacağım. Oradan bakarsınız. Oraya ses eklemeyeceğim. Direkt sonuçlara bakıp Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. İlk 2 gün ulaşın. Ondan sonra yedeklere dağıtacağım. Ulaşmazsanız yedekler de bir gün içerisinde ulaşsın. Olmazsa da olmaz, yapacak bir şey yok. Çekilişe katılım yine iyiydi. Fena değildi. Kazananları tebrik ediyorum. Ve videoya geçiyorum. Ve bir haberle başlayacağım ve kristallerim bitti. Bundan da bahsedeceğim. Neler yaptığımızdan bahsedeceğim komple. Daha sonra videoyu yavaştan bitiririz. TR'nin, Türkiye'nin en iyi ittifaklarından birine katıldım. Artık ben de buradayım ve ilk 16'dayız şu anda. Yani büyük ihtimalle ilk 16'da bitiririz gibime geliyor. Biraz ucundayız tabii ki. Yani bu 16 ile 10 arası, hatta tabii yani 16 ile 10 arası bayağı çekişmeli geçiyor. Bakalım neler olacak. Gördüğünüz gibi sonuncuyum yani. Çünkü iyi bir ittifak, Türkiye'nin en iyi hesaplarının toplandığı bir ittifak. Komple Türklerden oluşuyor. Bir yabancı kimse yok ve güzel bir ittifak. Buradan zaten çoğu kişi tanıdık. Neredeyse herkes tanıdık. Ya bizim ittifakımızdan gidenler ya da daha önce bizim ittifakımıza gelenler veya daha önce tanıştığım kişiler, Discord'da konuştuğum kişiler, YouTube'da konuştuğum kişiler, herkes neredeyse tanıdık burada. Ve ben de buradayım bundan sonra. Umarım ilk 16 için oynamaya devam edeceğiz. Bundan sonra düzenli bir şekilde. Yüksek skor atanları buraya bekliyoruz. Yani tabii ki sırada bekleyenler de var. Gelmek isteyenler de var. Neyse. Evet, şu anda birisi de Carnage'ı kategori 3'e basmış gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Yüksek skor atanları bekliyorum. Tabii ki yüksek skor atıyorsanız da yine ittifakımız bol. 3 tane ittifakımız var arkadaşlar. 3 ittifak, bakın burada yazıyor zaten ittifak bildirimi kısmında. Çok yüksek atmıyorsanız, 100 milyonun altında atıyorsanız bizim Ulfetner'de tabii ki bekliyoruz. 100 milyonun üstünde atıyorsanız Motra'ya gidebilirsiniz. Veya çok yüksek skor atıyorsanız, böyle aman aman bir şeyler atıyorsanız da 200 belki daha üstü, buraya bizim ittifakımıza gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Artık buradayız. Kalitenin olduğu yerdeyiz. Bundan sonra artık biraz da yüksek yerlerde oynamamız lazım. Kaç yıldır bu oyunu oynuyorum ve daha önce denedik tabii ki ilk 16'yı ama ilk 16'ya biz girememiştik kendi ittifakımızda, burada giriyoruz. Yani ben genelde oyunlarda ilk olduğum ittifaklarda kalırım. Yani daha yüksek ittifaklara gitmem. Ama ilk kez bunu yaptım. Liderliği de bıraktım. Genelde ben oynadığım oyunlarda lider oluyordum. İşte daha önce Clash of Clans'ta da zamanın en iyi hesaplarından bir tanesi vardı bende o zamanlarda. Veya burada da yine çok iyi hesaplar geçti elimden. Zamanına göre tabii ki. Ama yani en ilk sıralarda oynamak varken bunu tercih etmedim. Bu sefer böyle yapalım, bir değişiklik yapalım dedim. Zaten oyundaki hevesim de eskisi gibi değil. Şu anda sadece keyfi oynuyorum. O yüzden daha rahat oluyor. Luna'yı yapmıştık ve Cable'a başladık arkadaşlar. Cable'ı 80 yaptık. Cable'ın videosunu atmadım galiba. Cable'ın videosu attım. Skor videosu attım. Ama daha güzel bir video gelecek.
Çok malzeme vardı. Malzemeler hani bir 30 yaparım diye düşündüm ekipmanları. 3500-3500 falan vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ve yetmedi. Gerçekten karbonadyum çok büyük bir sıkıntıymış. Cable'a başladık. Storm'u 80 seviye yaptım. Onu da söyleyeyim. Storm'u da 80 seviye yaptım. En azından skorda biraz etkilesin diye. Zaten kategori 4 arasında çok fark yok diye hatırlıyorum yani. Öyle hatırlıyorum. Neyse. Storm'u da yapmış olduk. Ve skora etki edecek birkaç tane şey yaptım. Onun haricinde ilk önce şunu söyleyeyim. Silver Surfer yıllar sonra bu hesapta kategori 3 yaptım. Uzun zamandır istiyordum aslında. İyi bir karakter. PvP'de şu anda kullanılan bir karakter ama özel ekipmanı yok mu bunun ya? Hemen şunu kullanalım. Şu anda kullanacağım birisi yok zaten. Bu da şeyden geldi. Mephisto'dan gelmişti. Şeyde paylaşmadım YouTube'da. Mephisto'dan geldi bu. Burada kullanmamıştım. Burada ekipman var mı? Tabii otorite takmışız buraya. Böyle. Black Panther'ı aldık. Seçici geldi biliyorsunuz. Hatırlıyorsanız ki 90 günlük geri dönün etkinliği vardı. Orada kategori seçici gelmişti. Ben de Black Panther'ı aldım. Black Panther'dan da bahsedeceğim az sonra. Ama ondan önce yine aldığımız kostümlerden devam edeyim. Titania'yı aldım. Titania'yı aldım. Onu bulabilirsek tabii ki. Nerede? Şuralarda bir yerlerde olacaktı ki. Heh, burada. Hem liderliği artıyor hem de yancılığı geliyor. Bakın burada yancılığı da geliyor. Bu gayet iyi. Önemli bir özellik. Liderliği de %60 oluyor. Önemli bir kostüm. Lazım bir kostüm. Tabii Abomination yoksa mecbursunuz. Abomination varsa çok da gerek yok. Avcı Kraven'i aldım. Yancılığı var. Goblin için önemli bir yancı. Lider artı 2 yancı olması iyi olacak. Tabii Black Kara Kedi'yi alırsak o zaman başka olacak. O da ayrı bir mesele. Black Panther Shuri'yi aldık. Shuri'nin de liderliği de var, yancılığı da var. Şu anda Misty Knight'tan daha iyi olduğu için Black Panther'i almayı tercih ettim. Shuri'nin bu kostümünü. Shuri'nin şu kostümünü alacaktım. Bunu alacağım ama Black Panther'i alırım dedim. Ve bu kostümü almış oldum. Kristalimiz o yüzden şu anda yok. Stark yenileyeceğiz. Tabii ki kristalimiz yine artacak. Black Friday'de en azından mükemmel öfkeyi alacağımı söyleyebilirim. Belki sadece bununla geçiririz. Ama onu yapacağız. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Başka bir kostüm daha mı almıştım da göremedim mi? Bakayım. Sanki Sif'i zaten almıştık. Başka bir kostüm galiba almadım. Heh, bu kadar, tamam. Kostüm indirimi var halihazırda. Tabii ki kostüm almak istiyorsanız alabilirsiniz. Daha bir gün gibi bir süresi var. O yüzden zaten şeyleri de dağıtacağım ki eğer kostüm için 200-300 kristal eksiğiniz varsa bunu ayarlarsınız. Burada bakalım neler varmış. Kahraman büyümesi bilmem ne, bunlar cart curt boş boş etkinlikler. Altın özel dükkanı geldi. Artefakt çıkarma ücretinde %50 indirim varmış.
Buradan artifact aldım. Cable'ın artifact'ını aldım. Bu sefer ilk kez bir değişiklik yaptım. Buradan kart yerine artifact aldım. Çok daha önemli. Bunu söyleyebilirim. Ayrıca buradan tabii ki şeyi de aldık. Omega Red'i de aldık. Onu da açmış bulunduk. Bunlar çok önemli. Zaten 50 token'e açılıyor. Mutlaka Omega Red'i alın. Diğerlerini artık kafanıza göre nasıl bir eksiğiniz varsa. Bu dükkanı da belki kullanabilirsiniz. Bu da size kalmış. Burası biraz boş biliyorsunuz. Özel mini dükkan geldi. Buradan eğer şey değilsiniz, VIP seviyeniz yoksa 200 kristal alıp VIP seviyenizi açabilirsiniz ve bu da sizin takım oyununda altın alma şansınızı daha çok arttırıyor. Yani kesinleştiriyor. Tamam mı? Böyle. Ve Black Panther denendi biraz. Black Panther güzel skor atıyor. Beklediğimden çok daha iyi skor atıyor. Moon Knight seviyesinde. Moon Knight'tan biraz daha iyi gibi diyebilirim. Alınabilecek bir kostüm, eğer Moon Knight'ınız yoksa Black Panther'e de alabilirsiniz. Şu anlık öyle gözüküyor. Tabii ki bir de bugünkü performansını değil, dünkü performansını görmek lazımdı. Nasıl bir performansı var hatırlamıyorum. Bakmadım çünkü. Efsane modda, süper modunda, efsane modda, serbest günde görmek lazım. Eğer bunlar da iyiyse, Moon Knight'tan iyiyse Black Panther alınabilir. Bunun için ayrı bir video yaparız. Bu şekildeydi. Videoyu böyle bitirelim. Bugün kodları dağıtalım. Hemen çekiliş sonuçlarına bakıp <laughs> kodlarınızı benden alabilirsiniz akşam diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.